Tiyatromuza hoş geldiniz. Sevgili seyircilerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir.
Sefa geldiniz. Buyurun Rıza Beyefendi.
Üzüm üzüm üzüleyim.
Vurma, vurma, vurma. Kavga ediyoruz zannedecekler.
Birlikte pişeceğiz, birlikte büyüyeceğiz, birlikte bir şeyleri aşacağımızı umut ediyorum.
Beni bekleme kaptan.
Sana kulluğunu, bu davet bizim, bu davet bizim.
Kız yavaş vurun azıcık kapıya, geliyorum dedim, konu komşuya rezil oldum. Fehmi geri geldi. Ay kız Meliha, kapının kilidi bozuk, açamıyorum.
Ve Nazım Hikmet dayanamayarak elinde futbol topu, çilli kıpkırmızı yüzüyle lavanta çiçeklerinin arasından fırlayıp manzumenin devamını getiriyor.
Benim ona
Ona aşık olmayı istemiştim. Ve en kötüsü ben bunu aşk sanmıştım. Ben kendime bu soruları sorup kendime yanıtlarken onun belki de bu sorular hiç umurunda değil gibiydi. Hissediyor, hissediyor, duramıyor.